Selamünaleyküm dostlar. Herkese kolay gelsin. Çubuktayım. Böyle bir bahçemiz var. Hobi bahçesi. Güneş panellerimiz takılı. Hazır. Rüzgar türbününü kurdum arkadaşlar. Frenlemeyi iptal edeceğim. Tesisatı çekeceğim. Türbünümüz çalışacak. Gördüğünüz gibi. Türbünü kurduk. bir nokta iki kilowatt türbün. bir nokta iki kilowatt'a yakında güneş panelleri. Tüm evin ihtiyacını karşılıyor. Ayrıyeten pompası var. Sondaj su çekiyor arkadaş. Suyunu filan da çekecek şekilde sistem çalışacak. Kablosu burada. Komple tesisat eve gidecek. Frenleme iptal ettikten sonra dönmeye başlayacak. Numaram sıfır beş yüz otuz bir iki yüz yirmi dokuz yetmiş sekiz seksen üç. Herkese kolay gelsin.